Merhaba, ben Meryem. Beşinci sınıfa gidiyorum. Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Okulumu, arkadaşlarımı ve ailemi çok seviyorum. Ailem ve arkadaşlarımla ben de depremi yaşadım. Oyuncaklarım, arkadaşlarım ve birçok şeyi kaybettim. Bu zor günlerde bizi unutmayan insanlar olduğunu gördüm. Ankara'da misafirken Karaçay-Malkar Türkleri ile tanıştım. Bize çok destek oldular. Özellikle Ufuk amca ve Naile ablaya selamlar. Şimdi ise bize destek verenlerin de katkılarıyla babam bir konteyner alarak Kahramanmaraş'a tekrar bizi getirdi. Bu konteyneri almamızda katkılarını esirgemeyenlere teşekkür etmek istiyorum. Karaçay-Malkar Türklerine teşekkürler. Kazakistanlı Merver ablama teşekkürler. İzmir'deki Karaçay Türk'ü Mustafa amcama teşekkürler. Tüm depremzedelere ilk günden beri sayısız yardım eden Mingi Tav ve Başkent Karaçay-Malkar Derneği'ne teşekkürler. Desteklerinizi depremzedelerden eksik etmeyin. Onlara burs vermeyi, yardım göndermeyi kesmeyin. Onlar da sizleri bilsin, tanısın. Ben Meryem, kardeşim Göktuğ sizleri çok seviyor. Allah'a emanet olun.